Jules Verne'nin Denizler Altında yirmi Bin Fersah adlı romanını okudunuz mu? Kitapta bin sekiz yüz altmışlı yıllarda dünyanın dört bir yanında nedeni bilinmeyen bir şekilde soğuk sulara gömülen gemilerin bir deniz canavarı tarafından batırıldığını düşünen denizcilerin bu canavarı bulabilmek için atıldıkları maceralar anlatılır. Bir süre sonra denizciler gemileri batıranın aslında Kaptan Nemo yönetimindeki Nautilus adında bir denizaltı olduğunu öğrenirler. Peki geçmişte bilim kurgu kitaplarına ve filmlerine konu olan, günümüzde ise savunma sanayisinin en önemli araçlarından biri olarak görülen denizaltılar nasıl ortaya çıktı? İlk denizaltıyı kim, ne zaman yaptı? Gelin bu soruların cevaplarını hep birlikte öğrenelim. Hazırsanız başlayalım. Okyanus ve denizlerin dibinde büyük bir balina gibi süzülen denizaltılar birçoğumuzun ilgisini çeken ilginç ve bir o kadar harika bir araç. Savaşlarda ve deniz altında güvenliği sağlamak amacıyla konuşlandırılan denizaltılar, bugün en ileri teknolojiyle donatılmış şekilleriyle kullanılmaktadır. Denizin altında seyahat etme fikri çok eskilere dayanıyor. Ancak su altında hareket edecek kadar dayanıklı bir aracın nasıl inşa edileceği, nasıl çalıştırılacağı ve mürettebat için gerekli oksijenin nasıl sağlanacağı ile ilgili sorunlar uzun yıllar boyunca çözülemedi. on altıncı yüzyıldan itibaren girişimciler bu sorunlara birer birer çözüm üretmeye başladı. İtalyan mucit Leonardo da Vinci'nin bin beş yüzlü yılların başında yaptığı çizimlerde suyun altında hareket edebilen bir gemiye, yani ilk denizaltı tasarımına ait taslaklar yer alıyordu. bin beş yüz yetmiş üç yılında İngiliz matematikçi William Burn tarafından yapılan deri ile kaplanmış ahşap çerçeveli denizaltı tasarımı ise günümüzdeki denizaltılarda da kullanılan safra tanklarına dayanıyordu. Denizaltının suya dalmak için safra tanklarını doldurması, su yüzeyine çıkabilmek içinse safra tanklarını boşaltması öngörülmüştü. Ancak Burne'ün tasarımı çizim aşamasını geçemedi.
Denizaltı tasarımını uygulamaya dönüştüren ilk kişi İngiltere Kralı birinci James'in sarayında çalışan Hollandalı mucit Cornelius Drebbel oldu. Ahşap bir kayıktan yapılan ve suyu dışarıda tutmak için yağlı deriyle kaplanan araç bin altı yüz yirmi yılında Thames Nehri'nin altında birçok seyahat yaptı. dört beş metre kadar dalabilen denizaltıda görevli on iki kürekli mürettebat için gerekli oksijen ise potasyum nitratın ısıtılması ile sağlandı. Askeri amaçlarla kullanılan ilk denizaltı ise A B D'li David Bushnell tarafından inşa edilen Turtle yani Kaplumbağa isimli denizaltı oldu. bin yedi yüz yetmiş altı yılında su altına dalan iki metre yüksekliğindeki Turtle meşe odunundan yapıldı. Hindistan cevizine benzeyen şekliyle dikkat çeken bu tek kişilik denizaltı el ile döndürülen pervaneler ile çalışıyordu. Turtle üst kapağındaki uzun vida mekanizması sayesinde zamanlı bir bombayı düşman gemisine yerleştirebilecek bir donanıma sahipti. Ancak herhangi bir gemiyi batırmayı başaramadı. bin sekiz yüzlü yılların başında buharlı geminin öncülerinden biri olan A B D'li Robert Fulton yüzeydeyken kanat ya da yelken benzeri yapılarla, suyun altında ise elle çevrilen pervaneyle yüzdürülebilecek bir tasarım geliştirdi. Nautilus adını verdiği denizaltı ilgi görmediği ve kullanışlı bulunmadığı için hiçbir zaman suya dalamadı, ancak videonun girişinde bahsettiğimiz gibi Fransız yazar Jules Verne'nin Denizler Altında yirmi bin Fersah kitabındaki denizaltıya adını verdi. Denizaltıların ilgi görmesi için elle çevrilen pervane dışında bir enerji kaynağına ve gemilere karşı kullanmak için etkili bir silaha ihtiyacı vardı. Bu unsurları bir araya getiren kişi ise İrlanda asıllı A B D'li mühendis John Holland oldu. Holland, bin sekiz yüz seksen bir yılında suyun üzerindeyken benzinli motorla, suya daldığında ise elektrikli motorla çalışan Fenian Ram adında modern bir denizaltı yaptı. Çalışmalarına devam eden Holland emeğinin karşılığını aldı ve A B D donanmasına on beş metre uzunluğunda üç adet torpido yani gemileri batırmaya yarayan denizaltı silahları taşıyan U S S Holland adında bir denizaltı sattı. Ardından birçok ülke için denizaltı inşa etmeye devam etti. bin dokuz yüz ellilerden sonra denizaltılar nükleer enerjiyi kullanmaya başladılar. Günümüzde birkaç ay suyun altında kalabilen nükleer denizaltılar içme suyu ve buz yapma özelliğine sahip olduklarından yalnızca yiyecek stoklarını yenilemek için yüzeye çıkıyor.
Modern bir denizaltı iki binden fazla mühendislik çizimiyle tasarlanır ve yedi milyondan fazla parça kullanılarak inşa edilir. Denizaltılarda pencere bulunmaz. Bu nedenle suyun içindeki cisimlere çarpmamak ve yakınlardaki gemileri algılamak için sesten yararlanır. Bu amaçla kullanılan sonar sistemleri ses dalgası yayar ve geri yansıyan ses dalgalarının algılanmasını sağlar. Denizaltılarda mürettebat uzun süreler boyunca dar bir ortamda çok sayıda araç gereç arasında dar bir alanda görev yapar. Birçok denizaltıda yatak sayısı mürettebat sayısından daha azdır. Bu nedenle mürettebatın yarısı uyurken diğer yarısı çalışmaya devam eder. Başka ilginç bir çalışmada görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.